Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'ın diziliş ve nüzul sırasına göre sureleri okumaya devam edeceğiz inşallah. Ve Kur'an sırasına göre nasıldır, nüzul sırasına göre nasıldır, onları izah etmeye çalışacağız değerli kardeşlerim. Sure 1, Fatiha suresi, Kur'an'daki dizilişi birinci sure diye geçer. Nüzul sırası 5. Bakara suresi, Kur'an'daki dizilişi 2. 2 Bakara suresi, Kur'an'daki diziliş suresi, dizilişi ve nüzul sırasına göre 87. Ali İmran suresi 3 Ali İmran suresi Kur'an'daki dizilişi 3. sırada, nüzul sırasına göre 89. 4. Sure Nisa suresi nüzul sırası 92. 5 Maide suresi nüzul sırası 112. 6 En'am suresi nüzul sırası 55. 7 A'raf suresi nüzul sırası 39. 8 Enfal suresi nüzul sırası 88. 9 Tevbe Bera'a suresi nüzul sırası 113. 10 Yunus suresi nüzul sırası 51. 11 Hud suresi nüzul sırası 52. 12 Yusuf suresi nüzul sırası 53. 13 Rad suresi nüzul sırası 96. 14 İbrahim suresi nüzul sırası 72. 16 Hicr 15 Hicr suresi nüzul sırası 54. 16 Nahl suresi 16 Nahl suresi nuzul sırası 70. 17 İsra suresi nuzul sırası 50. 60 özür dilerim. 18 Kehf suresi nuzul sırası 69. 19 Meryem suresi nuzul sırası 44. 20 Taha suresi nuzul sırası 45. 21 Enbiya suresi nuzul sırası 73. 22 Hac suresi nuzul sırası 103. 23 Mü'minun suresi nuzul sırası 74. 24 Nur suresi nuzul sırası 102. 25 Furkan suresi nuzul sırası 42. 26 Şuara suresi nuzul sırası 47. 27 Neml suresi nuzul sırası 48. 28 Kasas suresi nuzul sırası 49. 29 Ankebut suresi nuzul sırası 85. 30 Rum suresi nuzul sırası 84. 31 Lokman suresi nuzul sırası 57. 32 Secde suresi nuzul sırası 75. 33 Ahzab suresi nuzul sırası 90. 34 Sebe suresi nuzul sırası 58. 35 Fatır Melaike suresi nuzul sırası 43. 36 Yasin suresi nuzul sırası 41. 37 Saffat suresi nuzul sırası 56. 38 Sad suresi nuzul sırası 38. 39 Zümer suresi nuzul sırası 59. 40 Mümin Gafir suresi nuzul sırası 60. 41 Fussilet Secde suresi 41 61. 42 Şura suresi nuzul sırası 62. 43 Zuhruf suresi nuzul sırası 64 63. 44 Duhan suresi nuzul suresi 64. 45 Casiye suresi nuzul suresi 65. 46 Ahkaf suresi nuzul suresi 66. 47 Muhammed Kıtal suresi nuzul sırası 95. 48 Fetih suresi nuzul sırası 111. 49 Hucurat suresi nuzul sırası 106. 50 Kaf suresi nuzul sırası 34. 51 Zariyat suresi nuzul sırası 67. 52 Tur suresi nuzul sırası 76. 53 Necm suresi nuzul sırası 23. 54 Kamer suresi nuzul sırası 37. 55 Rahman suresi nuzul sırası 97. 56 Vakıa suresi nuzul sırası 46. 57 Hadid suresi nuzul sırası 94. 58 Mücadele suresi nuzul sırası 105. 59 Haşr suresi nuzul sırası 101. 60 Mumtahine suresi nuzul sırası 91. 61 Saf suresi nuzul sırası 109. 62 Cuma suresi nuzul sırası 110. 63 Münafikun suresi nuzul suresi 104. 64 Tegabun suresi nuzul suresi 108. 65 Talak suresi nuzul suresi 99. 66 Tahrim suresi nuzul suresi 107. 67 Mülk Tebareke suresi nuzul sırası 77. 68 Nun Kalem suresi nuzul sırası 2. 69 Hakka suresi nuzul sırası 78. 70 Me'ariç suresi nuzul sırası 79. 71 Nuh suresi nuzul sırası 71. 72 Cin suresi nuzul sırası 40. 73 Müzemmil suresi nuzul sırası 4. 3 özür dilerim. 74 Müddessir suresi nuzul sırası 4. 75 Kıyamet suresi yani Kıyamet suresi nuzul sırası 31.
76 İnsan Dehr suresi nuzul sırası 98. 77 Mürselat suresi nuzul sırası 33. 78 Nebe Amme suresi nuzul sırası 80. 79 Naziat suresi nuzul sırası 81. 80 Abese suresi nuzul sırası 24. 81 Tekvir suresi nuzul sırası 7. 82 İnfitar suresi nuzul suresi 82. 83 Mutaffifin suresi nuzul sırası 86. 83 84 İnşikak suresi nuzul sırası 83. 85 Buruc suresi nuzul sırası 27. 86 Tarık suresi nuzul sırası 36. 87 Ala suresi nuzul sırası 8. 88 Gâşiye suresi nuzul sırası 68. 89 Fecr suresi nuzul sırası 10. 90 Beled suresi nuzul sırası 35. 91 Şems suresi nuzul sırası 92. 91 Şems suresi nuzul sırası 26. 92 Leyl suresi nuzul sırası 9. 93 Duha suresi nuzul sırası 11. 94 İnşirah Şerh suresi nuzul sırası 12. 95 Tin suresi nuzul sırası 28. 96 Alak İkra suresi nuzul sırası 1. 96 97 Kadir suresi nuzul sırası 25. 98 Beyyine suresi nuzul sırası 100. 99 Zilzal Zelzele suresi nuzul sırası 93. 100 Adiyat suresi nuzul sırası 14. 101 Kari'a suresi nuzul sırası 30. 102 Tekasür suresi nuzul sırası 16. 103 Asır suresi Nuzul sırası 13. 104 Hümeze suresi nuzul sırası 32. 105 Fil suresi nuzul sırası 19. 106 Kureyş suresi nuzul sırası 29. 107 Maun suresi nuzul sırası 17. 108 Kevser suresi nuzul sırası 15. 109 Kafirun suresi nuzul sırası 18. 110 Nasr suresi nuzul sırası 114. 111 Tebbet Mesed suresi nuzul sırası 6. 112 İhlas suresi nuzul sırası 22. 112 113 Felak suresi nuzul sırası 20. 114 Nas suresi nuzul suresi 21. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.